Karakucak güreşlerinde otuz kilo birincisi Ömer Burun. Buraya davet ediyorum. Yine Tokat'ta yapılan Topçam Karakucak güreşlerinde otuz kilo üçüncüsü Ömer Yusuf Karatürk. Buraya davet ediyorum. Kahramanmaraş Dünya Şampiyonası Şalvar Güreşi Türkiye dördüncüsü Fevzi Çölbey'i buraya davet ediyoruz. Anadolu Yıldızlar Ligi Greco-Romen grupları Türkiye üçüncüsü, Karakucak Türkiye Şampiyonası üçüncüsü, Okullar Arası Gruplar üçüncüsü, Tokat'ta yapılan Karakucak Güreşleri birincisi, Adana kırk kilogram için ikincisi, Sivas otuz beş kilogram birincisi, yine Kahramanmaraş Karakucak Güreşleri ikincisi, Yusuf Kenan Yıldız. Buraya davet ediyoruz.
Geldi geldi.
otuz beş kilo Sivas Topçam ikincisi Berat Ova'yı davet ediyoruz. Berat Ova. Yine Sivas üçüncüsü Mustafa Satılmış. Afyonkarahisar Türkiye Şampiyonası Minikler Türkiye altıncısı Çağan Nuh Terzi. Okullar arası Grup Türkiye birincisi Kahramanmaraş Şalvar Güreşi Türkiye Şampiyonası üçüncüsü Sivas Topçam Karakucak Güreşleri ikincisi Adana Salbaş Karakucak Güreşleri kırk kilogram ikincisi Çağan Nuh Terzi. Okullar arası il seçmesi üçüncüsü Ömer Turan Güzel. kırk beş kilogram Sivas Karakucakların üçüncüsü, okullar arası il seçmesi üçüncüsü, Kahramanmaraş il seçmesi miniklerde üçüncüsü kırk beş kilo Mehdi Berk. Buraya davet ediyoruz.
Ben de bir
otuz kilogram minikler güreş müsabakaları il seçmesi birincisi Eren.